Kolay gelsin. Sağ ol.
Ne içersin abi?
Ne oluyor ya?
Yeni elemanlarım.
Çok değil mi ya bu kadar eleman?
Çok.
Bir çay al.
Abimize bir çay getirelim.
Müşteriyi rahat bırakın. Geçin bardakları yıkayın. Hayrola?
Benim acil işe ihtiyacım var abi.
Ara bul öyleyse.
Abi ben çalışmayı sevmiyorum ki.
E niye iş arıyorsun öyleyse?
Kız istedik dün, kayınbabama çalışıyorum dedim.
E ne var dediysen?
Çalıştığım yere kontrole gelecekler. Ya sen yanında çalışıyor gibi yapsam olur mu?
Vallahi benim yanımda çalışıyormuş gibi yapan zaten 20-25 kişi var.
Yuh ya, bu kadar eleman çok değil mi?
Daha bir bu kadar da akşam geliyor.
Niye peki?
Çalıştıkları için para veriyorlar.
Ben de veririm abi, ben de işe al.
Çok kalabalık oldu ya.
Kayınbabam gelene kadar günlük 3000 versem.
Üç mü? Geç başla o zaman.
Arkadaşlar ben de çalışıyormuş gibi yapacağım.
Bu ne lan? Müşteriden çok eleman var ha.
Şöyle bir çekilin ya, canlı yayında çalışıyormuş gibi görüneyim. Mehmet abi hoş geldin. Ali abi sen de hoş geldin abi. İdris abim ne yapıyorsun demiş. Çalışıyorum abi, işe başladım.
Beni bir çeksene iki hayatım. Babam izler. Zor vallahi zor. Çalışmak zor.
Rızkımı veren hüdadır, kula minnet eylemem.
Eyvallah.
Şurada da biraz pislik var.
Temizleyelim patron.
Dur ayağa kalkayım olmazsa.
Yok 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 patron otur.